Karakalpaklar, Özbekistan'ın kuzeybatısındaki Karakalpakistan'a özgü bir Türk etnik grubudur. on sekizinci yüzyılda Ceyhun Nehri'nin alt kısımlarına ve Aral Denizi'nin güney kıyısındaki Ceyhun'un eski deltasına yerleştiler. Karakalpak adı iki kelimeden gelir. Siyah anlamına gelen kara ve şapka anlamına gelen kalpak. Karakalpaklar dünya çapında yaklaşık altı yüz yirmi bin kişidir ve bunların yaklaşık beş yüz bini Özbek, Karakalpakistan Cumhuriyeti'nde yaşamaktadır. Uzun yıllar Kazaklarla iç içe yaşayan Karakalpaklara ilişkin tarihi kayıtlar ancak on altıncı yüzyıla kadar iner. Eski yurtlarının Kazan ve Astrahan arasındaki Volga kıyıları olduğu, oradan Amuderya çevresine göç ettikleri bildirilmektedir. Tarihçi Reşidüddin Hamedani'ye göre Karakalpak Türkleri Moğol işgalinde Kavmi Külahi Siyah, yani Kara Külahlı Ulus diye bilinirdi. Orta Çağ'ın erken dönemlerinde Karaborkli boyu Aral Gölü yakınlarındaki Peçenek boyu olarak görünüyor. Karakalpakça, Türk lehçelerinin Kıpçak grubuna ait bir lehçedir. Karakalpakçayı bir Kazak ağzı olarak gören Türkologlar, Güney Kazakçası da derler. Karakalpaklarda İslam dininin Sünni fıkıh mezheplerinden biri olan Hanefi yaygındır. Ancak onların İslam dinini benimsemeleri tam dönem olarak bilinmese de diğer etnik gruplar gibi on ve on üçüncü yüzyıllar gibi gözüküyor.